Malum kişiyi tanıyan var mı?
Baba,
Bu da mı İbo ya? <laughs> Ama İbo ne kadar çok kişiye ya.
Oğlum bu çok Eski lan, bu foto nereden bulundu?
Katman Familya ailesi işte olacak, klan mevzusu varmış ya burada da. Katman az bilinenler. Nuri Ben Twitch'e girmeden önce şarkıcı olduğunu biliyor muydunuz? Harbiden benziyor Emir Şamur'a.
Şey değil mi ya bu Minecraft evi?
Secret'ın ilk yayını.
Böl.
Secret diye bir arkadaş var. Ofisi varmış.
Bu değil lan benim ilk yayın.
Onu da çektim.
Ya ben bu
O da
Bu ikinci mi üçüncüydü?
Yorumlarını belirtecekmiş o da.
O biraz Kolpa'ya benziyor ama.
Hoş bulduk abi.
Sen ne ofisin var Secret senin?
<laughs>
Abi bizim burçlar üstüne yorumlamalık bir ofisimiz var.
Siz de amına pardon özür diliyorum şu anda. Siz de yani siz de arkadaş bütün paraya ofis açmışsınız yani, anladın mı? Hangi sektör olsa buna ofis açmışsınız yani. Secret.
Öyle abi, aile geniş. Her dalda bir ofisimiz var.
Secret bu senin eski mikrofonun değil mi, kulaklığın?
Aynen bu Medusa.
Bu şimdi konuştuğuna mesela bak. Yo alıştık abi şimdi buna. Bakın.
Gayet temiz.
Hayır aşkım, kirli sepetine koyduğun dantel çorabını nerede bilmiyorum. Lan oğlum zaten yanağım şiş amına koyayım. Daha niye yanağımı şişirttin? İbo neden saçlarını kestin? Bu da benziyor baba.
Abi çok benziyor lan. İbo?
Hayır artık ben de benziyorum.
Hangisi Nuri?
Hangisi Nuri? Aynen ben de onu düşünüyordum.
Oynamayı, affetmeyi. Müzik konusunda iddiam yok, hissiyat konusunda iddialıyım ama sabahın beşinde ölemiyorum parçasını attım, doğaçlama solo benim hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gider. Harbi mi diyorsun? Öğrenmeyi, kurumuş bedenim. Bunlara değer. Zaten ben yokmuşum, olamıyorum. Kanatlarım yok senle uçamıyorum. Aşkımız karanlığın içinde erimişken hem de yanıyor ama bitemiyorum. Yok neredeyim bilemiyorum. Tavrım yok tükenmiş bilemiyorum. Aşkımız uçurumun önünde gitti senle yine yanıyor ama bu bir savaş. Acım yok ellerde gördüklerimiz yeter. Masumca oynamayı, affetmeyi, öğrenmeyi.
Gamze kalmıştın sen de benden. Özüm yok derinlerde öldürdüklerimiz yeter. Kanka sen solo atmışsın, ben sana vokal yapmaya çalışmışım gibi olmuş şarkı. Bir de nereden girdi de bir tonda bir sıkıntı hissettim yani. Tonda sıkıntı yani doğudan, doğu gamından girse o gamda dolaşsam falan ama solo bayağı başarılı bu arada. Solo harbiden şakasız iyi solo aslında. Çağrı kötü söylemişsin. 10 numara solo. İyi kaldırayım o zaman ben bu. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Acaba neyse. İkinci numara. Bu 5 numara.
Kanka bunları niye okuyoruz biz ya?
Bu 10 numara. Peki abi sana bir şey sorabilir miyim?
Gel kızım. Bana mı? Bana sorma ya.
Seni bir gece sikebilir miyim ya?
Ne dönemler ya.
Gereksiz girmişim ya bir de. Dümdüz.
Bana sorma kardeşim.
Bak sorum net, açık ve net. Bir gece ya.
Ben düğme sevmiyorum.
Bak heyecanlandın. Vallahi heyecanlandın. Oldu bu iş. Haydi. Oldu. Haydi bakalım ekleşelim artık bir yerlerden ve mesajlaşmaya, çılgınlar gibi mesajlaşmaya başlayalım. Hadi bakalım hoppa. Düğünümüze hepimiz davetlisiniz arkadaşlar. Niver sen de davetlisin düğünümüze. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ha. Maksimum Slumsız'da aramızda. Abi Ayhan abi.
Yok, yok,
Yo yo. Hani normalde biz küfür edip atıyoruz ya. Sen biz küfür edip kendin mi çıkacaksın yoksa direkt hiç küfür duymadan mı çıkayım diyorsun?
Öyle değil yani. Eğer şahsıma ait bir küfür olmayacaksa sıkıntı yok.
Yok şahsına ait değil abi.
Şahsıma...
Yok senin şahsınla alakalı hiçbir küfür yok. Senin oturduğun koltuğu sikiyoruz mesela atıyorum. Senin kullanacağın bilgisayarın ben amına koyayım gibi.
Bak o zaman abi var, var abi var. Doğuştan gelen bir aşk var.
Ya orada itemlarını sikiyoruz anlamında demiştim. Ya ak geçmemiş abi. İzleyiciye geçmemiş abi.
Şahıs yok abi asla. O konularda hassasız yani. Senin oynayacağın
Tamam, siz emülatör mü oynuyorsunuz?
Emülatör de var, mobil de var.
Emülatör. Anladım.
Laptop'tan da var, iPad'den de var abi. Bir şey söyleyeceğim. Şey söyleyeyim sana. Şimdi sen çıkacaksın, normalde biz küfür edip atıyoruz ya. Sana küfür etmeden, ya edip küfürümüzü edelim sen mi çıkarsın yoksa hiç küfüre bulaşmadan mı çıkayım diyorsun?
<clears throat> Ağzımı bozmak istemiyorum. Sizin ben amına koyayım.
Sizin ben tamamına koyayım.
Hep beraber.
Ağzımı bozmak istemiyorum.
Hata nerede miydi?
Halit'in çok geçmişe dayalı o hata.
Halit'te değil, hata Halit'te değil, asla Halit'te değil. Halit'te değil hata.
Hatalar
Halit'in ebeveynlerinde hata var. Yıllar öncesine dayanıyor bu hata yani, anladın mı? Yapma bu boku yapma.
Abi ben daha 8 yaşındayım. Bilebilecek miyim acaba bakacağım.
Bileceksin kardeşim. Hazır mısın?
Merak ediyorum abi.
Limit x 2'ye giderken x kare kaçtır? 2x kare kaçtır?
Abi çok zor bu.
Ha tamam, o zaman şey yapalım. Başka biraz kolaylaştırayım. Attım ama. Za. Abone gelmiyor. Niye? Hiç bit de gelmiyor. Hayırdır amına koyayım ya. Vallahi ilginç ya. İnsan bir bit atar. Bir abone olur amına koyayım ya.
Bak bu geçen oyun çok atladık.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Siz neden jungle almadınız? Yeni meta mı?
Flame hiç değişmemiş. Aynı flame'ler ama bak yıllardan beri amına koyayım.
Yeni meta mı bu?
Biz almadınız diye almadık.
Yo biz de oynadık ya işte, daha ne yapalım oğlum?
Hadi tamam.
13 de Samet harbiden ya.
Gragas nasıl çıkıyor? Maron kesince mi çıkıyor o minyon? Vadede ilk baron kesince mi çıkıyor Gragas?
Kanka bak şu anda bir tek bana flame yapıyor. Bana da boş yapıyorsunuz. O yüzden hani yeni
Oğlum 2-13 lan. Nasıl yapmayayım oğlum flame?
Ya bir şey soracağım.
Gragas'ın yapımcısı gelse sana küfür eder kanka. Ana bacı söver. Ben Allah'tan ağır konuşmuyorum o kadar.
Samet'in suçu yok ki, bu oyunu ben fitledim yani.
Ya bırak Samet'in suçu ya. Neyse sen fitledin ya. Sen daha ne yapacaksın oğlum? 3-13 oynamışsın. Daha ne yapacaksın?
Tamam Samet'i bırak.
Ağzım yara amına koyarım bak şimdi senin.
Tamam söz veriyorum bir daha yara yapmayacağım ağzını. 1-0.
Oo abi.
Olsun. Bir de şey triplerine giriyorlar. Lan sen de askerlik mi yaptın? Yaptım amına koyayım, evet yaptım. Ne demek yaptı, sen de askerlik mi yaptın? Biz ne yaptık? Hayret bir şey ya. Bayıldı kadın, bayıldı kadın.
Anne iyi misin? Tamam şaka yapma. Vallahi şaka yapma. Yemin ederim şaka yapma. Bak kamera orada. Şaka
Şaka şaka. Süt o süt süt. Anne süt tozuydu o süt. Süt bile değildi. Süt tozuydu amına koyayım. Süt. Yarım yağlı süttü.
Ambulans ara. Ne oldu? İyi misin?
Ambulans arasanıza. Ambulans ara.
Yalan söyleme. Tamam sen. Vallahi şaka.
Ambulans arayın.
Şaka anlıyorsun.
Bir dakika ambulans. Annem bayıldı, ambulans aradık, videosu da hazırlayalım.
Evet.
Peki senin adın ne?
Saldırsana.
O iş sende.
Ya tek başıma lane'de oynadım be amına koydum.
Oğlum oraları sapık gibi niye
Tek başına mı oynadın? Allah'tan burada izleyicilerim var burada. Yemin ederim gördüler amına koyayım ya.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar Jinx çöp yazabilir miyiz chat'e?
Bir şey diyeceğim. GX niye
Jinx. <laughs>
Jinx çöp yazabilir miyiz chat'e ya?
Lee Sin'le aynı
Elimdeki gücü kötüye kullanıyorum şu anda.
Abi bir şey söyleyeyim, ben karşı takımda oynamak istiyorum orada.
Tarihteki ilk kitle yönlendirme.
Supportsuz oynadı abi.
Jinx çöp, Jinx çöp.
Aha. Jinx supportsuz oynadı verdi.
Jinx çöp. Jinx çöp. Çöp Jinx.
Oğlum onlar seni seven çocuklar, o yüzden çöplüyorlar. Ama gerçekten tek oynadım beyler yani.
Ne alakası oğlum? Hepsi benden nefret eder bunların.
Hayır, tek oynayamadım.
Abi borcu ödedim, abone oldum, askere gittim, tekrar borca battım. Yapacağın işi sikeyim o zaman. Şimdi de şey diyorsun değil mi? Abone olamam bu ay diyorsun değil mi? Amcık onun yolunu yapıyorsun yani. Ya siktir git ya. Daha video bitmedi. Daha 10 dakika olmadı anne. Nereye gidiyorsun?
Abi amma zayıfmışsın ha.
Evet.
Bu ay perdelerin parasını ödersin o zaman gidersen şu an. Ha. Ödersin bu ay halıların parasını. Ha. Şimdi gidiyorsun o zaman bu ayda perde tamam öde o zaman hadi. Hadi git. Ha, 10 dakika olmamış. Videodan çıkıyor hanımefendi. Yok. Hep düşünüyorum acaba.
Kızın iç sesi olmuş ya.
Jungle'da bir hayvan olsaydım kim olurdum diyorum. Hep aynı cevap. Batuhan olurdum diyorum ya. Israrla. Bir hayvan olsaydım jungle'da, ormanda. Vahşi ormanda. Yine saflık ve temizliğimden vazgeçmezdim. Yine Batuhan olurdum. <laughs> Batuhan olmak isterdim diyorum yani. Anladın mı? Kral Batuhan.
Flame yapın hadi.
Ben Gragas banlamıyorum bu arada Çağrı, haberin olsun.
Gragas ne banlayacaksın oğlum? Hatta bunlar 5 tane şampiyon seçsin. Gragas'ı biz promosyon verelim bunlara. <laughs> Kanka sen Gragas al yanına bir tane de şampiyon al ama. Bir tane de şampiyon seç.
Ama çok üzücü be kardeşim. Şu keyfiniz bir oyun sonra bozulacak yani.
Bak Gragas oluyoruz yani.
Sizi böyle şen şakrak görmek istiyorum yani.
Bu sefer bırakın Samet de bir tane şampiyon alsın. Ananı sikim bitiriyorum. Başarıya giden yol.
Arkadaşlar, Poggers, Poggers atın, pog atın çete. At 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 at, bitti bitti oğlum.
Ananı sikerim senin artık. Orospu çocuğu. Ya böyle bir şey olamaz ya. Senin ananı sikerim, böyle oyun olamaz.
Orada oyun bitiyormuş.
Kanalın ismini değiştirdim arkadaşlar. Çünkü kendi branding stratejimle aynısinemalar sadece benim için bir müzik grubu olarak devam etmesi gerekiyordu. Hype beni hem anlatan hem o enerjimi, deli doluluğumu ve aşırılığımı anlatan, kendimi de rahat ve güvende hissettiğim bir nick olan Hype'ı mail attım ve istedim.
Ah lan.
Çok yıllar önce de kullandığım bir nickti. Sonrasında bugüne tekrar kısmet oldu. Aynısinemalar her zaman kalbimizde arkadaşlar.
Ah be!
Kalbimizde, ruhumuzda, elimizde, avcumuzda. Anladın mı?
Oğlum niye böyle yazıyorsun? Öldük mü amına koyayım? Niye bunları yazıyorsun? Ya? Bütün sosyal medya hesaplarım yine aynısinemalar zaten ya. Niye yani bu tarz bir yaklaşım ya?
Sağ solu kes şartlar. Sana hayatı zorlar. Seni bunlara zorlar.
Can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim.
Bu kim yaptı?
Can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim.
<laughs> Cuk oturmuş lan. Tam oturmuş.
İçoz.
Gel. Eşek sikmek istemiyorum. Ama sen de zorla kaşınıyorsun, kaşınıyorsun, kaşınıyorsun ya. Erotik eşek.
Gelişine vurdu. Sanırım dördüncü katta içeriye girdi o.
Ben de o sinirle vurunca top paylaşacağız dedi. Sabah
Ses yok.
Edilenleri bir tek ben mi görebiliyorum?
Karşımızda peki ikili var, elimde sopa var. Yapmanız gereken şudur.
Bu benim
Canım, feda.
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Şu an yerde orospu çocuğu.
Emre konuş bakayım.
Selamun aleyküm.
Niye ses gelmiyor? Konuş.
Alo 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 alo.
Ses gelmiyor moruk. Ya hay ananı sikeyim. Ha pardon.
Bu yine okey baba. Bu yine okey amına koyayım. Bu işi unutmuş Nesrin.
Tamam, bir şey unutmuş.
Tamam.
Kıvranma oğlum. Ne diyeceksen de. Hayatta demedim ki. Nasıl diyeceğimi bilmiyorum Ömer Baba. Ben bu hayhuya çok kaptırmışım. Dükkanda durduğum yok. Borçlar bugün yarın derken birikmiş. Ömer Baba.
Hadi be kardeşim be.
Bana biraz borç verebilir misin Ömer Baba?
Birinin bir köpeği varmış. Ağa köpeğini çok sever, özenle besler, büyütürmüş.
Ya gitmiş amına koyayım tek A 56.7K almışım. 5 6 7 anladın mı?
SametYılmaz.com'a gelsene kanka.
ya kanka Gireyim.
Çok iyi ya bu.
Bak mesela ya.
Ya dur amına koyayım dur.
Bak ben bu amına koyayım.
Ya küfür etme küfür.
Bak başkası almış adama nasıl sövüyor.
Küfür etme.
3 senedir bekliyorum kanka. Bıraksın şu domaini diye. Vallahi 3 senedir bekliyorum yani. Allah mekanı cennet etsin.
Basma basma basma. SametYılmaz.com'a girmiyor kanka. <laughs> Kanka girmiyor.
Giriyor, nasıl girmiyor?
Girmiyor kanka. Sen nereye giriyorsun? Kafan mı güzel senin?
Bak Computer Engineer, Software Developer, Graphic Designer.
Ne? Ha girdi.
Bütün ünvanları almış.
Videonun her anı soundpad.
Bunu okuyormuş. <laughs> Computer Her ünvanları almıyoruz bu çocuğu, her ünvanı almış diyor. <laughs> Lansız piç ya.
Sana bırakmamış mı sana?
Bak, Samet Yılmaz @gmail.com'u da benim kanka bütün hayatımı çalmış orada.
Ama kanka o ilk sen Z yap.
Bu gerçekten çok sad story ya.
Adam nokta Z ile takılıyor her yerde.
Şarkı söyleyeceğim mi ortam kopsa?
Ne? Oğlum bu yazıyı anlayamadım ya.
Video.
17-18 yıldır ilk yazdığım kız olduğundan dolayı pek unutamıyorum. Arkadaş kalınır mı iletişimleri tamamen bitireyim. Hocam bunu hatırlayalım. Kız sevgili buldu. Bayağı uyumsuzlar. Kız benim senden öğrenip yaptığım şakaları 15 dakika boyunca gülüyordu ama olmadı. 4 aydır sevgililer. Benden öğrendiğin şaka kıza yapıp 15 dakika kızı güldürdün. Yine de mi terk mi etti? Sal bro. Sen arkadaşlığını bari verme ki belki sana döner.
Ataşehir'de sapık alarmı var. İddiaya göre bir adam geceleri pencerelerden tırmanıp evleri gözetliyor. Evimizde korkuyla oturuyoruz diyen mahalleli de haliyle isyanda.
Bir gürültü duyuyoruz biz evin içerisinde.
Hər kəsə salam. 33 yaşım var. Real amcıq və göt əmirəm. Yalayıram. Qadını dilimlə boşaldıram.
<laughs> Bu ne ya? Harbi yüz felci geçirmiş şey. Justin Bieber.
Justin kim ya?
Justin dedim lan.
Tamam en çok İngilizce siz biliyorsunuz amına koyayım ya.
Justin dedim lan. Justin mi dedim?
Tamam ya sizsiniz amına koyayım ya.
Konuşmuyordum ya bayağıdır.
En çok İngilizceyi siz kullanıyorsunuz ya, siz biliyorsunuz amına koyayım.
Estağfurullah. Mert varken bize laf düşmez.
Okay bro.
Aha.
Bak,
Her şeyin başladığı yer.
Oha.
Aha.
Bugün Bağ Hazretleri'nin duygularıyla oynanan sokak şerefi
Oğlum deli misiniz ya? Manyak mısınız oğlum?
Hani sen Alp dayının yanına taşınıyordun. Ulan var ya salaklık ettik işte orada. Oraya taşınsaydım şimdi oraların kiraları uçmuştur baba. Ay çok pardon canım ya. Bir şey oldu mu? Tamam. Ulan var ya. Oralar var ya uçmuştur amına koyayım şimdi var ya. <clears throat> Salak gibi burada tek rezidans katında kalacağım fiyatın 1000 lira 2000 lira daha verip dubleks bir evde kalma şansım vardı. Sağlık olsun. Bakalım ben bu seneyi merak ediyorum. Önümüzdeki sene ne olacak bakalım kira muhabbeti. Ya ben burada white yemişim abi.
Oha.
White. Ama ben bu muyum kardeşim?
Bu ne?
Bu white abi.
Buna.
<laughs> İşine ihanet eden erkeğin konuşma şekli.
<laughs> Oo bayağı benziyor.
O hareketler de benziyor ha.
Benzemiyor.
Oha nasıl benzemiyor ya? Kavun hareketleri bile benziyor.
Yok benzemiyor ya.
Nesi mi benziyor?
Küpe bile benziyor.
Yok. Saçtan benzettiniz.
Baştan sona kadar yalamak istiyorum. En çok da oranı yalamak istiyorum. Neremin malum yerine işte adını söyle. Adım İbrahim.
Nereden buldunuz ya bu İbo? Doğru mu İbo'nunki?
Ya bu ne be?
Çok iyi bu.
Oğlum hasta mısınız oğlum? Banlanacağız amına koyayım bir gün. Allah Allah. Rahatsızlar ya. Diktatör olan kadınla evlenin ki sorgulama yeteneği olan çocuklar.
Ercan ne ara attın lan bu tweet'i?
Abi baksana yürümüş. Yani tweet atmışım yürümüş yani.
Ah lan.
Ah baham, ah baham ah.
Herkese salam.
Derinlere inme vakti geldi.
Oğlum söyle artık ya. Sikeyim. Oğlum, söyle oğlum artık lan.
Değil mi? Ne gibi?
Kimlerle konuşuyorsun? Erkek arkadaşın var mı?
Beynimize işledi ya bu şarkıyı o yayın.
Abi konuyu çözdük ya amına.
Hayatı.
Fotoğraflarımı almayın ya. Mr. Perfect herkes nasibini aldı. YouTube videosunu izlediğim kızı onu yakışırız yayına katılır.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda bir eşek bulduk. Yakup abiyle beraber geldik. Yakup abi söz sende.
Bu rahatsız canı futbol çekmiş. Baktı buralar.
Şevşenko'yu koymuş.
Şevşenko'yu koymuş rahatsız ya. İlişkinin maaş. Bu ne ya? Ne kadar güzel bir kızmış olurmuşum ben kız olsam demek ki.
Ya bu ne?
Twitch tarihinin en iyi rage'i bu. Twitch tarihindeki en iyi rage.
Daha iyisi gelmedi.
Aynen, ikonik ya.
Gelmedi.
Gelmedi evet. Bence yani. Yani hem küfür var hem işte hareketler var, anladın mı?
Hakikaten daha iyisi yok.
Aksiyonel bir rage yani. Bunu herkes böyle yapmıyor mesela. Oturduğun yerden küfür edersin eyvallah, o da bir rage ama bu bir şov yani, bu bir gösteri yani. Dota Rage'i. Bak o sesli okey. Burada bir koreografi var ama.
Bir de Anakin vardı.
Bu kim ya?
Hayırlı olsun abi.
Sağ ol.
Ayrıntı vardı orada.
Lan ışığı yandı lan. Oğlum koş koş. Gördünüz mü?
Evet.
Gördünüz mü?
Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Bak gerçek ha.
Lan ülkene.
Gerçek.
Hadi.
Hasta ya. <laughs> Ben de bunları görünce üzülüyorum amına koyayım. Eğer ders çalışmazsan sonra onun gibi olur. Eğer derslerini çalışırsan onun için daha iyi bir dünya kurabilirsin. Şu karılar bana iş bak. <laughs> Sıttık Samet kim abi? Arama.
Efendim.
Efendiler kovalasın seni.
Benim için bu okeydi yani. Bu hadi geçelim şeye. Oyuna geçelim. Çok okeydi yani. <laughs> Ya bizim bu iddialar niye kendi kariyerimizi zedeleyici iddialara giriyoruz ya? Artık buna da bir dur diyelim. Başka şeyler yapalım ya. Canım. Canım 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 canım. Canım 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 canım. Canım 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 canım. Canım. Şimdi makarası ama o. Ama sikilen hep biz oluyoruz yani günün sonunda.
Sen biliyorsun.
Düşünsene Gob Soulders'ın Dynasty Story görüyorsun. <laughs> Aynen amına koyayım. Efendim masada dört kız dördümüze de yazıyorsun. Hadi üçümüzü geçtim. Biri annem.
Allah senin bin belanı versin. Amcık!
<laughs> Çok iyi ya. Onur Can'ın çektiği fotoğrafı göstereyim de onu atayım mı atmayayım mı size bir sorayım bakayım. Arkadaşlar videoya like atmayı beğenmeyi unutmayın. Nuri sonra kafamı sikiyor affedersiniz. Abi hiç söylemiyorsun falan diye. Hani unutanlar varsa beğenmediysen yine beğenme. Dislike de atma yani insanız hepimiz. Bir daha düzeltiriz toparlarız kendimizi. Like atalım, yorum atalım. Bir şey yapalım yani bu video bir olay olması lazım yani bu videoda anlatabiliyor muyum? İlla bir şey olsun yani bu videoda. Bir like at bir şey yap. Annenin babanın telefonundan gir tıkla ilerletmeden yediğimde çalsın arkada ne bileyim ya anlatabiliyor muyum? O video bu video.